Resmi gazetede yayınlanan vergi oranları artışında yurt dışından getirilen cep telefonlarının kaydedilmesi için gereken harcın yirmi bin liraya çıkarılması kararı üzerine sınır kapılarında büyük yoğunluk yaşanırken belki de Sarp sınır kapısı bu konuda en fazla yoğunluğun yaşandığı sınır kapısı oldu. Sarp sınır kapısını dün gece yarısı itibariyle kırk bin dokuz yüz altmış yolcu kullanırken iki bin dört yüz on adet araç giriş ve çıkış yaptı. Sınır kapısındaki yoğunluk bölgede trafiği de olumsuz etkilerken Sarp sınır kapısından Hopa ilçesine yirmi kilometrelik araç kuyruğu oluştu. Araç kuyruğu havadan görüntülendi. Sabahın erken saatlerinde Sarp sınır kapısında başlayan yoğunluk gün boyu devam ederken gece yirmi dört itibariyle yurt dışı kayıt ücreti yeni tarifesiyle işlem görmeye başladı. Bu nedenle on dört bin lira fazla ödemek istemeyen vatandaşlar sınır kapısında saatlerle yarıştı.